Bazen bir şeyleri tutmak istiyorsun. Birini, bir ihtimali, bir zamanı. Ama hayat ellerinin arasından su gibi akıyor. Ve sen anlıyorsun. Her şeyi kontrol edemezsin. Ama bırakmayı öğrenirsen belki de huzuru bulursun. Stoacı filozof Epiktetos şöyle der: Seni üzen şey olayların kendisi değil, olaylara dair düşüncendir. Kontrol etmek mi, teslim olmak mı? Kutsal kitaplar da aynı şeyi söyler. Kur'an şöyle der: Sizin hoşlanmadığınız bir şey hakkınızda hayırlı olabilir. Bakara iki yüz on altı. Yani bazen olmaması senin için en büyük iyiliktir. Ama biz sonucu görmekte ısrar ederiz. Oysa Tanrı çoğu zaman bir kapıyı kapatarak korur bizi. Bir duanın cevabı bazen evet değildir. Bazen sadece henüz değil. Bilim ve düşünce. Bilim de bu gerçeği farklı bir dille anlatır. Kuantum fiziğine göre bir parçacığın davranışı ona bakan gözlemciye göre değişir. Yani gözlem dediğimiz şey sadece bir bakış değil, bir etkileşimdir. Biz neye odaklanırsak o gerçekliği büyütürüz. Bu yüzden bazen bir olaya sürekli düşünerek aslında onun enerjisini besleriz. Direndiğin şey varlığını sürdürür. Carl Jung, ne kadar direnç gösterirsen o kadar kök salar zihninde. Ama yönünü değiştirir, bakışını başka bir yöne çevirirsen artık onu beslemezsin ve yavaş yavaş yok olur. Bırakmak, yok saymak değil. Bırakmak, bir şeyi bastırmak değil. Onun artık seni yönetmesine izin vermemektir. Tıpkı fırtınanın ortasında gözlerini kapatmak gibi değil. Fırtınanın içinden geçerken rüzgarla savaşmamak gibidir. Rumi der ki, bıraktığında her şey yerli yerine oturur. Çünkü senin görevindir çabalamak ama sonucu belirlemek Tanrı'ya aittir. Bu teslimiyetin en olgun halidir. Evrensel bir denge. Çekim yasası der ki, ne düşünürsen onu çekersin. Ama bu sadece düşünceyle değil, düşünceye yüklediğin duyguyla ilgilidir. Eğer bir şeyi korkuyla düşünürsen, evren sana korkunun titreşimini getirir. Ama sevgiyle bırakırsan, boşluğu huzurla doldurur. Çünkü evren bir ayna gibidir. Ne yayarsan onu yansıtır. İnsan deneyimi. Hiç şöyle dediğin oldu mu? Ne kadar uğraştım, yine de olmadı. Belki de olmaması gerekiyordu. Bazen de yıllar sonra, iyi ki o zaman olmamış dersin. İşte o an anlam ortaya çıkar. Olan şey zamanında acıydı ama şimdi bilgelik oldu.
Gerçek güç, her şeyi kontrol etmekte değil, her şeyin kontrolünde olmadığını fark etmekte gizlidir. Rumi'nin bir sözüyle bitirelim. Bırak ne olursa olsun. Çünkü sen ne kadar tutarsan tut, hayat zaten olması gerekeni yapar. Ve belki de bırakmak aslında Tanrı'nın planına güvenmektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.